Bak. Yakıştı elime. Aga hele bir tat bakayım.
Hmm, güzele benziyor. Aa, ne bu?
Çiğ köfte.
Öyle değil, çok acı, zehir gibi.
Yok ya, acıyı şöyle bir gezdirmeyeceğim.
Ne bu be? Öldürecek misin beni? Zaten güzelim İstanbul'u kebapçı salonu haline getirdiniz. Acılı Adana, acılı Urfa, acılı lahmacun. İstanbul kebap kokuyor. Ne bu be? Nerede o güzelim yemeklerimiz?
Agam niye öyle desin ki? İstanbul'u istemezse bu salonlar açılır mı?
Maşallah dilinde pabuç gibi. Sen bana cevap yetiştireceğine türkülerine çalış. Bak, yarın geliyor Laz Nurettin. Dua et de beğensin seni.
Allah'ın izniyle o iş tamamdır. Şimdi sen çiğ köfte ister misin?
Aman! Kalsın.
Aga, yarın bir tane arabesk okuyan mı?
Hayır, arabesk yok. Arabesk okuyacaksan defol git.
Kızma agam peki, arabesk yoktur. Kara üzüm habbesi, lene le canım, gönlüm sığmaz herkesi.
Senin kendi türkülerin yok mu? Onları söyle. O zaman içten okursun. O zaman güzel okursun.
Aga, bir de bu iş tutarsa.
Fena mı? Zengin olursun.
Estağfurullah, beraber agam.
Plak, televizyon, gazino. Bir de film çekersin.
Abo. <laughs> Senin altına güzel bir araba çekerik. Ee, Şahin mesela.
Yok, istemem. Çok paramız olursa Üsküdar'da bir ev alırım, Kız Kulesi'ni gören. Yeter Beyoğlu'nun kahrını çektiğim.
Ben bir kebapçı dükkanı kapatırım. Sırf bana kebap yapsınlar.
Tekrar tesbih yapmaya başlarım. Eski arkadaşlar toplanıp fasıl geçeriz.
İpek bir göğnek alırım. Pembe. Beyaz bir elbise. Altın kolye. İbrahim gibi.
Afitap Hanım'ı düşkünler evinden çeker alırım.
Bir sürü karıyı koynuma almak isterim. Yiyip bitirsinler böyle.
Sevda Hanım'ı da çağırırım. Gelirse tabii.
Hasret oldu, ayrılık oldu, hüzünlere büründü saatler. Gördüm akan iki damla yaş, ayrılıkta seninle beraber. Bir şarkı, bir şiir gibi yaşadım canım acıları.
Abi sen bu kadar kötü bir ses duydun mu?
Canım o kadar da kötü değil.
Abi arada sen varsın diye tutuyorum. Aspa konsumasyona çıkmıyor. Kendini az solist zannediyor.
İdare edeceksin artık.
Çok mu seviyorsun abi?
O da nereden çıktı? Laz Nurettin geldi abi.
Ben bu yükü taşırım, sen git, git acılarla.
Hoş gelmişsin abi, buyur.
Nasılsın Celal?
Hamdolsun, kendi yağımızda kavruluyoruz.
Muhsin buraya mıydı? Oo Muhsin.
Hoş geldin. Sağ ol.
Otur da otur.
Ne emredersiniz abi?
Viski. Seni biraz zarara sokalım hı? Hadi bakalım.
Aşk olsun.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğimi, senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Çok teşekkürler efendim, çok teşekkürler. Müthiş sarhoşum. Hoş geldiniz.
İş konuşuyoruz kızım. Hadi bakalım başka masaya. İstiyorsan benden bir viski iç.
Lan hıyar, hoş geldin diyorum sana. İçki mi istedik senden? Konsumatris mi sandın beni, ayı? Çiçeklerinize çok teşekkürler.
Aman estağfurullah.
Uy ne biçim karıdır bu. Az daha dovuydu bu ha. <laughs> Hadi soralım onu ha.
Dinleyelim mi bizimkini?
Eko, eko.
Aman karşıdan gelen eline beni. Aman sevdiğim kuşu bağlamış da tamam gözü sürmeli.
Allah'ın hıyarı. Ben söylesem daha iyi söylerdim be. Herif giderken bir de alay etti. Gazinosundaki garsonların yarısının sesi senden iyiymiş. Hepsi tamam da türkünün laflarını nasıl unutursun?
Öleceğim ağam. Öleceğim sandım.
Geberseydin keşke. Damda ne güzel söylüyordun o gece. Palavran da bol. Allah'ın izniyle o iş tamam. Senin bu sesini Allah ne yapsın?
Yüklenmeyin çocuğa, o ayı sesten ne anlar? Hı? Leş gibi de sarımsak kokuyor. Nefret ederim sarımsak kokusundan.
Ben de.
Ben de.
Sen sus!
Acaba bir de arabesk okusam daha mı iyi olurdu?
Puh suratına! Arabesk ha! Hala arabesk ha! Kovdum seni, defol! Git istediğin yerde arabesk oku! Yok ol!
Buyurun Muhsin Bey.
Sevda Hanım, sizi rahatsız ediyorum. Biz bu oğlanı kovduk ama içime bir korku düştü. Koca şehirde başına bir iş gelmesin. Polise gitsem mi diye düşünüyorum. Nereye gideceğini size söyledi mi?
Neredesin ulan sen?
Kovdun ya ağam.
İnsan bir haber verir. Hayvan! Yürü.
Baş üstüne.
İyi akşamlar. Kara gözlerini sevdiğim için yapmıyorum bunu. Neydi benim onbaşı?
Bitti Selman.
Heh, Bitlis Salman seni bana emanet ettiği için yapıyorum. Sevdiğim bir onbaşıydı Bitlis Salman. Çok güzel günler geçirdik Salman'la. Esaslı delikanlı.
Vay be. Ahmet eve sarhoş geldi.
Estağfurullah. Yahu sana yaşlısın diyen oldu mu? İş yok. Olmaz abla. Kusura bakma, ben seni pavyona yollamam. Senin adın var. Yakışır mı hiç?